Merhaba, ben ABKTeknik'ten uygulama mühendisi Yaren Aykent. SOLIDWORKS Temel Seviye Eğitim serimizin bu videosunda sizlere teknik resimde detaylandırmalardan bahsedeceğim. Bir önceki videoda hazırlamış olduğumuz teknik resim görünümleriyle devam edeceğim bu videoda. Detaylandırma sekmesine geçiyorum. Teknik resmin hemen yanında. Ölçümlendirme ile başlayalım. SOLIDWORKS teknik resimde akıllı ölçümlendirme ile ölçümlendirme yapabilirsiniz. Burada seçmiş olduğunuz referanslar arasında dilediğiniz gibi ölçümlendirme yapmanız mümkün. Şurada görmüş olduğunuz hızlı ölçümlendirme sayesinde ölçüm konumunu belirleyebilirsiniz. Örneğin şuradaki sarı noktaya tıklayacak olursam direkt olarak ölçümü bu şekilde yerleştiriyor. Yine devamında farklı yerleri seçecek olursam şöyle örneğin yine yukarıyı seçecek olursam bu şekilde belirli aralıklarla konumlandırmayı sağlıyor. Ancak şöyle bir fark var. İsterseniz model öğeleriyle de ölçümlendirme yapabilirsiniz. Model öğeleri kullandığınız zaman SOLIDWORKS kendisi parça tasarlanırken, yani model tasarlanırken kullanılan ölçümleri getiriyor size. Örneğin şu görünüm için görünümü seçerek seçili unsura ölçümlendirme atıyorum. Şöyle onayladım. Ardından evet diyorum. Ve sonrasında bu şekilde ölçümlendirmeyi yapıyor. Şu an oldukça karışık gözüküyor. Ancak bu karışıklığı şöyle tüm ölçüleri seçip ardından imlecin hemen altında çıkan unsurdan şöyle otomatik hizalamayı kullanarak hizalayabilirsiniz. Tüm ölçüleri seçtikten sonra biraz beklediğinizde çıkıyor bu sembol. Bu şekilde hizalama sağlayabilirsiniz. Şöyle isterseniz kullanmak istemediğiniz size fazla gelen ölçümler varsa onları da seçerek silebilirsiniz. Şöyle Delete'e basarak silmeniz yeterli olacaktır. Şu biraz karışıklığın giderilmesi açısından bazı ölçümleri siliyorum. Şunu da silelim. Şunları da şöyle konumlandırıyorum. Şimdi model öğeleri ve akıllı ölçümlendirme arasındaki fark şu. Belki siz de fark etmişsinizdir. Akıllı ölçümlendirme ile yaptığım ölçümlendirmelerin rengi soluk olarak geliyor. Ancak model öğeleri koyu renkte geliyor. Bunu değiştiremiyoruz. Bu her seferinde bu şekilde gelecektir. Böyle bir fark var aralarında. Şimdi ölçümlendirmenin devamında detaylandırma sekmesine bakalım. Balon ve otomatik balona, aynı zamanda manyetik çizgiye ilerleyen kısımlarda bakacağız. Yüzey cilası, kaynak sembolü veya delik bilgisi gibi bilgiler ekleyebilirsiniz. Yüzey cilasını şöyle seçecek olursak, bunlar tamamen üretimde kullanılacak unsurlarla ilişkili olarak, örneğin şöyle, hatta bunu yapmadan önce bir datum ekleyelim. Yüzey cilasından önce bir datum unsuru ekliyorum. Örneğin şu iç yüze bir datum ekleyeceğim. Şöyle Datum ekledikten sonra kaydederek çıkıyorum. Ardından bir yüzey cilası ekleyeceğim. Yine bu yüzey olacağını vurgulamak için şöyle şuraya bırakabilirim. Burada eğimini ayarlayabilirsiniz yüzey cilasının. Aynı zamanda bazı bilgileri girebilirsiniz sembol yerleşimi üzerinde. Veya sembolü uygulayacağınız yüzey cilasına göre değiştirebilirsiniz. Şöyle seçtiğiniz zaman farklı işlemler için farklı semboller bulunuyor. Şöyle kapatarak çıkıyorum. Şuraya da bir şuraya da bir ölçümlendirme ekleyelim model öğelerinden. Şöyle seçiyorum. Ardından onayladım. Şöyle bir ölçümlendirme de buraya eklemiş olduk. Örneğin şuradaki 24 mm çapı için bir tolerans ekleyelim. Bunu nasıl yapıyoruz ona bakalım. Şöyle tolerans eklemek için unsuru seçiyorum. Ardından ekran ölçümlendirme penceresini açarak buradan bir tolerans seçiyorum. Ya da aynı şeyi sol tarafta çıkan kısımdan da ayarlayabilirsiniz. Tolerans duyarlılık buradan da ayarlanabilir. Örneğin şöyle sınır diyerek seçiyorum. Örneğin artı 0.1 mm ve eksi 0.1 mm olacak şekilde girdikten sonra onaylıyorum. Ve bu şekilde belirtiyor. Eğer farklı toleranslar atamak isterseniz onu da buradan değiştirebilirsiniz. Örneğin çift taraflı diyerek toleransın bu şekilde görünmesini de sağlayabilirsiniz. Bunu tüm ölçümlendirmeler için yapmanız mümkün. Geometrik tolerans ekleyelim. Geometrik toleransa giriyorum. Ardından şuraya bir geometrik tolerans ekleyeceğim. Konumlandırdım. Ardından tolerans çeşidini seçiyorum. Dik açılı olacak şekilde ekliyorum. Ardından bir çap ölçüsü gireceğimi belirterek bunu 0.01 olarak bırakacağım. Sonrasında datum ekle diyorum ve burada son olarak bir datum girmem gerekiyor. Burada A diyerek şöyle konumlandırıyorum. Buraya geometrik toleransı eklemiş oluyor. Eğer yeni eklemeler yapmak isterseniz onları da şuradaki artıları kullanarak yapabilirsiniz. Şöyle kapatıyorum ben. Bu şekilde birçok farklı geometrik tolerans eklemeniz mümkün teknik resimde. Şöyle konumlandırdım tekrar. Onun dışında merkez işareti ve merkez çizgisi ekleyebilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz merkez işaretlerini ayrıyetten de eklemeniz mümkün. Merkez işaretine tıklayarak şöyle üzerine konumlandırdığınızda daireyi seçip ayarlayabilirsiniz. Hatta bu çizgileri uzatabilirsiniz de. Daha uzun veya daha kısa olmalarını sağlayabilirsiniz. Şöyle seçiyorum. Örneğin buradaki çizginin daha uzun olmasını istiyorsanız böyle tekrar konumlandırabilirsiniz.
Bunun dışında merkez çizgisi eklemeniz de mümkün. Onu da şurada gösterelim. Merkez çizgisini örneğin şu iki çizgi arasına ekliyorum. Sonrasında şu iki çizgiyi de seçebilirsiniz. Bu şekilde merkez çizgisi de ekleyebilirsiniz. F kısa yolunu kullanarak sığacak kadar yakınlaştırdım. Ardından bunu da onaylayarak çıkıyorum. Eğer delik sihirbazıyla oluşturduğunuz bir deliğiniz varsa delik bilgisini kullanarak o deliğe ait bilgileri getirebilirsiniz. Şu an burada o tarz bir deliğimiz olmadığı için çok farklı bir bilgi vermeyecek. Örneğin şuradaki delik için kullanırsak 12 mm çapında ve içinden olduğunu söylüyor sadece. Eğer dediğim gibi delik sihirbazıyla oluşturulmuş bir deliğiniz varsa orada daha detaylı bilgi edinebilirsiniz delik bilgisi komutuyla. SolidWorks'te detaylandırma ile ilgili bahsedeceklerim bu kadardı. Herhangi bir sorunuz olursa aşağıya yazmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.